Sen alıp düşüyor. O kim öldürüyor bu adamı?
Ben bir şey yapmıyorum oğlum. Ben uşaklara bakıyorum.
Lan adam duruyor burada konuşmuyor, sesini çıkarmaya.
Ne ben ben duran mı?
Selam arkadaşlar, Aslan Haydar ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam takır hazırız. Maskelerimizi, her şeyimizi taktık çünkü il dışına çıkacağız. İl dışına çıkacağımız için e, evraklarımızı, her şeyimizi hazırladık. Emniyetten de iznimizi aldık. Nasipse bugün nereye gideceğiz? Bir adet S iki bin, bir adet dört kupe almaya gideceğiz. Hazırsanız Düzce'de görüşürüz. Arkadaşlar şu an Mengen'deyiz. Burak arkadaşımız S iki bini Mengen'e kadar getirmiş. Teşekkür ediyoruz. İşte karşınızda S iki bin. Yanla.
Aracımız bin dokuz yüz herhalde <laughs> on beş he?
on iki. Ne model? Neydi bunun adı? Bunun adı neydi?
Öküz arabası. <laughs> Aracımız bin dokuz yüzlü yıllarda yapılan öküz arabası. S iki binde hiçbir farkı yok. Lastikleri, tekerlekleri.
Yan, bak gel, gel böyle. Araç yanlama sonucu burada ne kırmış?
Aks kırmış aks.
Akısı kırmış. Yanlama sonucu ak akıs elinde kalmış.
Herhalde buradan çalışıyor.
Bak bunda kilitli diferansiyel olsaydı Eren, bunda kilitli diferansiyel olsaydı bu arızayı vermezdi, anladın mı?
O egzoz varex.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bunun adı öküz arabası.
Adam adam şurada va- Varex'i düşünmüş.
Hmm.
Bak varex yapmış buraya.
Bunlar, bunun adı öküz arabası Eren. Sen bir şey sana, <laughs> sana, sana bir şey çağrıştırıyor mu?
Evet.
Evet beyler, buradasınız.
Evet kayıt ya. <laughs> Cahit abi nereye gidiyorsun?
Buradayız kanka. Biz Ankara'ya, siz nereye gidiyorsunuz beyler? Düzce'ye. Orada eyvallah.
Evet.
Hepsiniz oğlum. Kafayı mı yediniz?
Parıldar Oto Sanayi Ticaret Limited Şirketi A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Cahit Cahit Bey nereye gidiyorsunuz?
Zengin, zengin kardeş.
Biz de Ankara'ya gidiyoruz efendim.
Ne için il dışına çıktınız?
Yedi bir araba satışımız var.
Hı hı.
İki tane de ya da üç tane de araba alma olayımız var.
Evet, onun yüzden çıktınız.
O için
Orada aldıktan sonra doğru eve gidiyorsunuz değil mi?
tabii eve eve girebilirsek tabii.
Yap yap. Dese.
Hadi beyler görüşürüz.
Dur dur dur.
Beni öldürecek misiniz oğlum?
Sen bizi öldürürsün lan.
Yani galeriye o kadar araba aldık. Sayısı unuttum yani. iki yüze yaklaştı sayısı. Arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlar olsun, Instagram'da arkadaşlar olsun, S iki bin S iki bin dediler. Şahsen kendisini hep videolarda gördük. Ama ne bileyim bir tutku diyor. Bakacağız S iki bin nasıl? Bırak konum da geldi. Konuma da konuma da yaklaştık. Orhan konuma yaklaştık abi.
Kaç dakika gösteriyor kanki?
Bir dakika kanki. Şuradan sağa doğru döneceğiz ileriden.
Tamam sen söyle bana, ben seni hemen otuz beş saniyede oraya indiririm.
Bir dakika değil mi? otuz beş saniyede. <laughs> Sağa dön abi buradan.
Yani indiririm abi.
Arabanın altı alçaktır. <laughs> Sakin ol canım. Evet geldik. Araba orada duruyor. Sen.
Ha dur. Şuradan doğru döneyim.
Belimi kır, belimi. Maşallah, maşallah.
Bekle.
Ramazan Ramazan sonunda Düzce'ye geldik. Abi bu nedir ya? Burak'cığım nasıl kardeşim? Selamünaleyküm.
Eyvallah abi, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Keyfin nasıl?
İyi abi. Ne yapalım? Aynı devam.
Devam diyorsun.
Biraz üzgünüz tabii. Yine arabalarımı almaya geldin.
Yok canım. Nerede? Kıyamam. Şunlara bak ya. Abi Burak arkadaşımızla biz daha önce telefonda görüştük. Zaten Burak arkadaşımız araçları kendisi bundan kaç önce aldın kardeşim?
Abi birisi iki ay, birisi bir ay falan. O civarda.
O aktif zaten araçları da kullanıyor. Araçları alırken ekspertiz de yaptırmış. Tekrar biz bir göz ucundan bakalım araçlar nasıl duruyor. Ya hazırsan başlayalım Burak'cığım. Ben de heyecanlıyım bu arada.
Tabii abi. Sen bir abi incele, bir gez.
Es
Kendin bir bak. Ondan sonra ben sana arabanın özelliklerini anlatayım.
resimlerdeki gibi duruyor mu? Buna bakmayacağım dermişim. Zaten herhangi bir vuru kırığı çıkığı yok.
Yok abi. Temiz düzgün araba Allah'a şükür.
dört yirmide boya muhabbetine bir şeyler söylemiştim bana telefonda.
dört yirmi niye boyanmıştı?
Ee, abicim şimdi dört yirmi niye boyandı? Ee, bunun zaten servis kayıtları da mevcut.
Hı hı.
Ee, ben sana onları da teslim edeceğim. Bu arabanın bagaj üstü, sağ yanı ve kaputunda boya var.
Hı hı.
Onun da sebebi şu. E, manken bir arkadaşımız almış bu arabayı. Bagajına e, bizim size söyleyemeyeceğimiz, e, şu anda videoda söylemeyeceğiz kötü bir kelime yazmışlar.
Şu. Hı hı.
Ve arabanın yan tarafını ve kaputunu çizmişler anahtarla.
Anahtar çiziği var.
Anahtar çizgi var. Ondan sebep komple araba boyanmış.
Boyandı.
Komple değil, düzeltiyorum. Yani yan sağ yanı ve arka bagaj üstünü sadece boyalı bu arada.
Hı hı.
Ondan sonra e, mikron değerleri gayet iyi.
Nikron değerlerine baktın mı? Ekspert yap.
Herhangi bir e, macun vesaire bu gibi işlem kesinlikle yok. Bu yüzden hani temizlik boyası var bu arabanın da. E, bunlar da her zaman olması gereken şey boyanın ve arabanın e, kondisyonu düzgün olması gerekiyor.
Hı hı.
S iki bin dediğinde en önemli olan şeylerden bir tanesi farı, stopu, işte evet.
Bana ben ben şimdi şöyle söyleyeyim. Hiç S iki bin bilmiyorum. S iki bin bilmeyen bir kişiymiş gibi bana S iki binin bu arabayı anlat bana mesela. Ne var arabada?
Ee, abicim şimdi bak şöyle, bu arabada ne var derken hani zaten bir öyle bir ağır bir kazası vesaire bir e, değişen durum vesaire bunlar yok.
Hı hı.
Temizlik boyası var dediğim gibi.
Evet.
S iki bin alacaksan bundan sonra benden başka araba alırsın, örnek veriyorum başka bir yerden S iki bin alırsın. En önemli olan şeylerden bir tanesi farı, stopu, tentesi, jantları, bunlar sıfırlanması gerekiyor artık.
Hı hı. Hı hı.
Hani çünkü sürekli agresif kullanım yapıldığı için bu arabalarla bunlar soluyor, eskiyor, deforme oluyor ve bunlar da fabrikadan hani direkt bayiden alıyorsun ee, ve çok maliyetli şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Örnek veriyorum iki yüz bin lira temiz S iki bin aldım diyorsun ama hani farını, stopunu, jantını, tentesini değiştirdin, elli bin altmış bin lira harcadın zaten.
Hı hı.
O yüzden hani bizim arabamızda bunların hepsi yapılmış.
Hı hı. Far yenilenmiş.
Far sıfır, jantlarımız sıfır, e, tentemizi birazdan kapatırız.
Sıfır.
En ufak bir deformasyon yok, sıfır.
Hı hı.
Stoplarımız sıfır. Hani bakımları daha yeni, zincir bakımları vesaire her şey yapıldı. Masrafsız bir araba.
Janta, e, jant bir şey dedim bana. Jant orijinal ne jantıydı?
E, jant hani bu arabanın en tutulan jantı V üç diye geçiyor.
Hı hı.
Hani e, şu anda fabrikada ortalama on iki on üç bin T L civarında bunun e, fiyatı.
Ya Burak mesela şimdi galeri işi yapıyoruz biz. S iki binle alakalı kafamda soru işareti ne?
Evet.
Mesela çok Mete de daha önce söyledi. S iki bin alalım abi, satalım abi. Hem bineriz hesabında. Ben e, S iki binden korkuyorum. Sonuçta S iki bin, üç yüz elli Z bu tarz arabalar yanlamak için aksiyon arabaları.
Evet.
Ben bir alıcı S iki bin alırken neye dikkat etmeli mesela?
E, abicim şimdi bu arabaların temizliğini bulmak çok zor.
Hı hı.
Gerçekten çok zor. Hani parasını veriyorsun ama yani verdiğin paraları da, da gerçekten hak ettiği arabayı da alamıyorsun. Bizim, benim aracım gerçekten e, nadir kalmış temizlikte araç, araçlardan bir tanesi. Herkes de bunu zaten piyasada biliniyor. E, plakasından da sebeple biliniyor. E, şimdi bu arabamızda bizim hani e, herhangi bir ağır bir kaza, darbe, işte kesme, biçme, şase ekleme bunlar gibi durum söz konusu değil. Şimdi eski bin alırken neye dikkat etmen gerekiyor senin? Hani bu arabanın tabii kasasına bakacaksın. En büyük özellik şu abi. Hani bu arabanın ağır bir kazası yoksa işte e, kesme, biçme, ortadan ekleme eski bin çok vardır. Hani bunlardan bir tanesi değilse bu arabanın kozmetiğine bakacaksın bundan sonra. Nedir? Boyasına bakacaksın, düzgün mü? Macun çok var mı? Yok. Örnek veriyorum. Ondan sonra en önemli şeyler e, farı, stopu, jantı, tentesi bu arabanın.
Bunlar e, servisten almaya kalktığında bir S iki binde bunları yenilemek istediğinde zaman altmış yetmiş bin T L civarında bir rakam tutuyor. Bizim aracımızda bunların hepsi e, yapıldı zamanında ve yakın zamanda yapıldı bunlar. Farı sıfır, jantımız sıfır, tentemiz sıfır, arka stopumuz sıfır, ön amortisörlerimiz vesaire bunların hepsi sıfırlandı.
Hı hı.
Bu araba hani e, gerçekten piyasada alınabilecek en düzgün on S iki binden bir tanesi diyebilirim sana.
V S A muhabbeti.
V S A şu, iki bin altı öncesi ve sonrası diye geçiyor bu arabalarda.
Hı hı.
Hani agresif bir araba olduğu için kullanımı arkadan itiş bir araba. Ve hani yüksek devir çeviriyorsun, vites attığında falan bunun gelme ihtimali var. Vites düşürdüğünde de gelme ihtimali var.
Arkası oynuyor.
Birçok arabadan bu şekilde patlamış videoları da var.
Hı hı.
Hani V S A diğer B M W'deki gibi, işte Volkswagen'deki gibi E S P bu görevi görüyor ve arabayı sana kullanırken bir güven sağlıyor sana. Bu kadar.
Aracı şu an dışına zaten baktık. Bir de tentenesine bakalım. Görkem kardeşim sen anlıyorsun bu işten. S iki binde zaten sen herhalde bir iki yıldır kullanıyorsun. Bir tentene açıyor abi, de tenteneye bakalım. Tentene aç kardeşim.
Abi işte bak bu çok önemli bir detay mesela. Hani birçok S iki binin hep delik var, yırtık var, içine arabanın su alıyor.
Hı hı.
Ee, bunda öyle bir durum söz konusu değil. Ortalama bir dört beş ay önce benim aldığım arkadaşım servisten sıfır bir şekilde alıp e, araca taktı. En ufak bir hata, deformasyon veyahut da bir içine su almadı gibi bir durum söz konusu değil. Yani
Bu kumaşla diktiremiyoruz değil mi biz? <laughs> Eren al abi şöyle tenteneyi. Bunda arkada bagaj var mı?
var abi, ufak ama.
Ufak değil mi? Evet, S iki bine baktık. Zaten yürüne de biraz sonra bakarız. Şimdi dört yirmiye geçelim abi. Bak şimdi dilersem de dört yirmiyi telefonda bana bir sürü ekstrası var abi dedin. Ekstrası var al abi dedin. Ekstrası var al abi dedin. Şu ekstraları bize bir anlat bakalım ne varmış ekstrada.
<laughs> Aynen abi. Ee, şimdi abi aracımız iki bin on üç model dört yirmi dizel. Yani zaten orijinal M Sport arabamız. Arabanın hani jantları Inforged orijinal bir jantımız var.
Hı hı.
Ee, bagaj üstü spoilerimiz mesela orijinal karbon. Şimdi e, arkadaşımız arabayı gezerken ben sana gördüğüm detayları anlatayım. Komple egzozumuz var abi. Krom. E, yetmiş altılık krom egzozumuz var. E, yazılımımız var arabada. Ortalama iki yüz kırk iki yüz elli beygir civarında arabamız şu anda.
Yani gaza bastım mı giderim ben diyor.
Evet abi, gayet güçlüdür. Arabanın iç kısmına gelirsek iç kısmında e, N B T ekranı, ekranımız var. Nubuk direksiyonumuz var. E, ilk koltuklarımızdan hafızalı, elektrikli, ısıtmalı. Evet, Hi-Fi müzik sistemimiz var. Gayet güzel, güçlü bir şekilde müzik dinleyebiliyoruz araçta. E, H R'nin orijinal yayı var arabanın. Mesela karbon aynalarımız da, e, ayna kapaklarımız da orijinal karbondur.
Hı hı.
Bunlar gerçekten şu anda maddi açıdan da çok yüksek bedeller ödenerek yapılmış bir arabadır. Lipimiz de karbon arabamızda.
Hı hı.
E, orijinal karbondur. E, gerçekten normal standart örnek veriyorum. E, arabaları taktıkları lipler hep şu anda beş yüz altı yüz T L civarında. Bu lipimiz şu anda güncel fiyatı üç bin T L.
Hani bu araba gerçekten özenerek yapılmış bir araba. Her şeyiyle seni üzmeyecek. Güzel şekilde keyif alabileceğin, satacağın zaman işte zarar etmeden satabileceğin bir araba.
Şimdi normal...
iki bin on üç model dediğim gibi seksen binde ve dört parça sadece çizik boyası var arabada.
Hı hı. Şimdi yüz yirmi bin bandında diye ısrar ettin bana. yüz yirmi bin altı al özellikle. yüz ile yüz yirmi bin altı ne oluyor mesela?
Ya B M W'de abi yüz bin altında alacaksın yani. Tam yüz yirmi de şey de var. Genelde kullanacağım, işte hızlı satacağım. Örnek veriyorum, direkt müşterisi çıksın istiyorsan yüz bin kilometre altı alacaksın. Bu bir gerçek yani. Hani gerek şanzıman, gerek motor, işte gerek arabanın bakımları vesaire, ağır bakımları derken hani bunlar e, hep masraflı şeyler. E sen şimdi örnek veriyorum, galericisin, sen mor ve zevkine belki alıyorsun şu an. Belki iki gün sonra satacaksın, nasip çıkacak. E yüz bindeki bir arabanın sana ağır bir bakım çıkartabilir ekspere götürdüğünde. Ama bu arabamız seksen binde. Sen şu anda ilanlara baktığında e, yüz yirmi yüz otuz bin e, kilometre altında araba yok denecek kadar az. Hani ben Allah'a şükür ilana koymadan e, sana arabamı veriyorum. E, aynen.
Zaten bu tarz arabalar arkadaşlar takip amaçlı diğer arabaları buluyor.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Şöyle araba içine bir de ben göz ucuna bakayım. Deforma falan var mı?
Sen incele abi arabayı.
Bunda dediğim gibi sadece temizlik boyası var dediğim gibi.
Evet abi. Zaten servis kayıtları da mevcut.
Hı hı.
Ben sana onları da teslim edeceğim.
Lastik duruyor.
Anahtar çiziği var arabada sadece.
Zaten resimleri attım bana.
Tabii tabii.
Boya öncesindeki resim.
Manken, manken bir arkadaşımız almış bu arabayı.
Hı hı.
Ee, onu da işte birkaç e, İzmir'de psikopat arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bagajın üstüne size şu anda söyleyemeyeceğimiz bir e, yazı yazmışlar. Arabanın yan tarafını ve kaputunu çizmişler. Onlar da serviste e, boyanmış, kayıtları mevcut.
Bagajına da bakayım ben abi şöyle. Mal boncuk ya. Yani ikisi de ayrı. Ya şimdi şöyle bir şey var. Normal şimdi araba spor araba bakarsak benim için dört yirmi daha can alıcı.
Evet.
Ama tabii S iki bin farklı bir cumhuriyet.
Onun yeri ayrı abi. Yani benden daha önce üç yüz elli Z de aldın.
Hı hı.
Hani F otuz da aldın B M W.
Hı hı.
Yani hepsi Allah Allah şükür güzel arabalar. Ben hani iyi araba alıyorum. Hani gönül rahatlığıyla satabiliyorum senin gibi eşime, dostuma, arkadaşıma. Ee, hepsinin bende yeri ayrı. Ee, çok güzel arabalardır, keyifli arabalardır. Sen de sıra sıra hepsini dizeceğim, böyle bir koleksiyon hazırlıyorsun kendine.
Aynen öyle. Orhan dört yirmi çeyrek altın tam altın hangi gruba giriyor? S iki bin hangi gruba giriyor?
Fincanlara bak.
<laughs> Gel. Gel.
Beni çekme lazım, dibine girdim ben.
Kanki şimdi
<laughs> Sen bir kuyumcusun. dört yirmi altın grubunda hangisine giriyor? S iki bin hangi gruba giriyor?
şimdi bu piyasada bula, bulabiliyorsun bu arabayı. O yüzden tam altın diyelim biz buna.
Hı hı.
Ama o Cumhuriyet altını, hakiki Reşat altını diyoruz biz, Osmanlı'dan kalma.
Nadir bulunduğu için mi?
Nadir bulunan parçalardan.
Eskalade ne altını?
Bir de e, Bizans altını var <laughs> burada.
İyi ki bir eski adresi var. Evet zaten e, arabalar anlattığın gibi çıktı. Saat zaten beşi de geçti. Senin bende vekaletin var zaten.
Evet abi.
Daha önce senden biz belki beş tane araba aldık galiba.
Sıkıntı yok abi.
Görüntüde bir tek üç yüz elli videosunu çekmiştik. Daha önce zaten vekaletin vardı.
Aynen abi. F otuzlu falan da
Vekaletinde biz Bartın'da satış işlemlerini kendimize yaparız. Satış yaparken de paracıkları sana saçarım oradan doğru.
sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi.
Problem yok, zaten güven var aramızda. Burak arkadaşımdan aldığım her arabada ekmek de yedik. Temiz arabalar buluyor. Temiz arabaları bize getiriyor.
Allah'a şükür.
Allah razı olsun kendisinden.
Allah'a şükür.
Gel şöyle çaktırmadan bizim bir arabaları kendimiz bakalım. Anlatım anlatıp duruyor. Şöyle gözücen bakalım abi. Eren. Niye bakıyorum biliyor musun? Şöyle şu an. Neye bakıyorum biliyor musun? Hatlara bakıyorum. Anlattığı gibi büyük bir kazası var mı yok mu? Bagaj hatlarına falan bakıyorum. Anlattığı gibi araba. Yani faturalar, hatlar düzgünse bu arabada Eren'cim, bana boncuk derim ben. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani S iki bin bir yana da dört yirmi ayrı ya. Yani şu siyah detaylar arabayı ekstra bir detay katmış. Şöyle göz yüzüne baktığımda şurada zaten ufak bir sürtme olmuş. Size görüyor musun bilmiyorum ama ufak bir sürtme olmuş. Bunları biz ufak rötuşlarla, pastacılarla götürürüz. Ya da biz bu arka tampon zaten boya aksamına geçmediği için burada bir sürtme var. Arka tamponu biz komple bir tekrar boyatırız. Zaten sağ tarafta da güzel. Şurada ufak bir çizikler var. Onlar satışa fazla etken değil. Zaten Burak biraz pipirikli. iki lira para kestim mi gece yatamıyor evde. Rahat hizmet de veremiyor. Koltuklar falan temiz ya. Kullanmışlar abi. Temiz kullanmışlar. Şimdi ben arabayı çalıştırayım mı? Oradan geç yan taraftan. Şimdi bu arabada
Ben bunu alacağım, buradan geleceğim.
temizlik önemli abi. Konsol olsun, anahtar çarpması falan çok bunlarda deforme oluyor bu arabalar. Araç temiz. Çalıştıralım abi. Oo. Geçen mesela bir tane X beş sattık ya mesela. X beşte sıkıntı neydi biliyor musun? Joystick tuşları yanmıyordu. Ciddi anlamda ne kadar rakam biliyor musun? Yani şu joystick tuşları yanmıyordu. Yani elektrik şu lambalar falan var ya, geçiş hatları var ya. Bunlar yanmıyordu. Alırken biz ufak bir şeymiş gibi göze dedik bir şey olmaz. Elektrikçi de halledemedi. üç buçuk milyar para verdik. Sadece şu topuza. Yani o yüzden bunlara da bakmak lazım. Şurada ufak bir zaten soyuma var. Onun haricinde deforme falan yok. F P'ler çalışıyor mu? Araç güzel.
Bunlara şimdi burada daha fazla detaylı bakamıyorum ama zaten Burak alırken piprikli olduğu için o detaylı bir şekilde bakmıştır. Bartın'a gidince de detaylı bir şekilde bakacağız. Zaten satış videosu çekeceğiz arabayı. Satış videosunda arabada ne var, eksileri artıları anlatacağız. Mal boncuk. Bartın'a ve yeni sahiplerine hayırlı olsun diyelim. Evet, büyük an geldi. Siz de dilerseniz bakalım bu S iki bin ile dört yirmi neler yapıyor. Hazırsanız şov başlasın.
Ben de onlar çok var. Ben şu an
Bu da çek.
Selam arkadaşlar, Aslan Haydar ben, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için, takipçiler için ne aldık arkadaşlar? İşte S iki bin aldık. Biraz sonra S iki bin videosunu izleyeceksiniz arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yapayım dedim. Kanalımızdaki abone sayısı yüz bine ulaştığında Aslanoğlu Motors'ta satılık araçlardan bir tanesinden çekilişle bedava bir tane araç vereceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup çekilişe katılabilirsiniz.